Merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi Medyum Mayer Doğaüstü Güçler kanalına hoş geldiniz. Şu an siz ne görüyorsunuz burada? Şu an gördüğünüz kadar ritüel masam var. Ritüel masamı görüyorsunuz. Şu an gördüğünüz kadar ritüel. Bu ritüeli neden bu saatte yaptım soracaksınız. Genelde geceler yapıyor abla senin ritüelin diyeceksiniz. Evet, genelde ben geceler ritüel yaparım ama şimdi acil bir durum var. Gözyaşı içinde olan, hüsrana uğrayan, uzun zamandır dert içinde kıvranan bir kızımız var. Bu kızımızı sevdiği adam hayatıyla oynamış, sevmiş, sevdirmiş, güven sağlamış ve maalesef böyle bir konu var ortada. Böyle bir sıkıntılı bir durum var arkadaşlar. Ve kızımız kaç gündür bana ulaşmaya çalışıyor, bir türlü ulaşamıyor. Sonunda ulaştı bana ve çok çok kötü bir halde intihar edeceğimiş kızımız. Dedim sakın öyle bir şey yapma. İntihar edenin bu dünyada da o dünyada da günahı asla affedilmez. O canı sen vermedin ki sen alasın. Ve kızımız diyor ki beni bir tek kurtarsa Allah kurtarır, bir de senin vesilenle kurtulurum. Çocuk evlenecekmiş. Bak ne kadar büyük bir günah yapılıyor burada. Demek çocuk kızımızı kandırmış. Demiş ki seninle evleneceğim ve maalesef namusuna dokunmuş. Ve arkadaşlar kandırarak ırsına geçmiş. Aslında kandırmamış, sevmiş, aslında istemiş ama maalesef kızın gençliğine, cahilliğine veriyorum ben bu durumu. Keşke yapmasaydı ama yapmış. Şimdi ben baktığım kadarıyla bakım yaptım öncelikle. Baktım ki oğlanın, erkeğin üzerinde büyü var. Annesi tarafından yapılan bir büyü var. Ve şu an ben o büyünü bozup çocukları birleştirme istiyorum. Bu gençleri birleştirme istiyorum. İşimi, gücümü bıraktım ve bunların ölene kadar evlenip beraber olması için çok güçlü işlemlerden biri olan bal mumu bağlaması yaptım. Bu bal mumu görüyorsunuz, rengini de görüyorsunuz. İçinde farklı otlar, yağlar olduğu için aslında bunun sarı olması lazım ama 7 tane yağ ve otlardan rengi değişmiş. Bunları böyle ben tılsımlamışım, görüyorsunuz tılsımları yazmışım, okumuşum. Kaç günde okuyorum bunları ve ben bunları bağlayacağım. Ben bunları bağlamadan önce arkadaşlar sihirli, evet, sihirli bardağımda görüyorsunuz, kadehimde. Bunu önceden okunmuş, bana yurt dışından gelmiş. Buralarda ben böyle bir şey bulamadım. Hakikaten majide kullanılan bir şey. Bunun içinde sihirli temiz suda, bu su sıradan su değil, sihirli su diyelim, iksir diyelim. Bunları temizleyeceğim önce, arındıracağım. Öncelikle arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Negatiften arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Üzerlerinde olan negatiften kurtulsunlar. Arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Bunların arınması lazım. Arınma için su, ateş, hava. Şu an kullanacağım ben. Bugünden itibaren İbrahim'in üzerinde olan büyüler, İbrahim'in üzerinde olan negatif enerjiler, verdiği enerjiyle arındırıyorum, temizliyorum. Bugünden itibaren İbrahim'in üzerinde hiçbir negatif kuvvet kalmasın. Arınsın, arınsın, arınsın. Temizlensin, arınsın, arınsın. Bu çocuklara büyü yapıp bunları ayıran kim varsa kendisine geri çevriliyorum. Geri çevrilsin, geri çevrilsin, geri çevrilsin. Bugünden itibaren bu çocukların nasibi, kaderi Allah tarafından yazılsın. Yazıldıysa ben de buna vesile olayım. Arındırıyorum, arındırıyorum, temizliyorum. Arındırıyorum, temizliyorum. Arındırıyorum, arındırıyorum, temizliyorum. Arındırıyorum. Çocukların üzerinde olan Allah ve onun izniyle meleklerin enerjisiyle arındırıyorum, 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 temizliyorum, arındırıyorum, temizliyorum. Negatif enerjiden arındırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bütün benim yanımda olan, bana yardım eden, başımın üzerinde olan melekleri çağırıyorum. Bu çocukların üzerinde olan büyü musallattan arındırıyorum, temizliyorum, arındırıyorum, temizliyorum. Ve bunların evlenmesi, ölene kadar bir yerde olması için görüyorsunuz. Kısa net göstereceğim. Yazılar bozulmadı çünkü silinmez kalemle yazıyorum bunları ve benim yazımı asla hiçbir şey, hiçbir kuvvet, su bile bozamaz. Arındırıyorum, temizliyorum, arındırıyorum ve önceden okunmuş kırmızı ipimle bunları ölene kadar birbirine bağlı olmak şartıyla bağlıyorum. Allah'ım ve bana verilmiş izinle, Allah'ımın bana verilmiş izniyle, yedi ceddimin soyunun gücüyle, meleklerin üzerimde olan enerjisiyle bu çifti bağlıyorum. Bunlar ölene kadar birbirine sadık, bağlı kalsın. Nasıl ki çocuk gitti, kalbini kırdı kızımızın. Geldi, namusuyla oynadı, iffetiyle oynadı. O günden bugüne vicdan azabı yaşamadı. Çekti gitti, başkasıyla evlenmeye karar verdi. Bu yüzden de ben bana verilen yetkiyle İbrahim'i denize bağlıyorum, bağlıyorum, bağlıyorum. Bağlıyorum, bağlıyorum, bağlıyorum. Bugünden itibaren artık zarar vermeyecek. Asla bu kızımıza zarar vermeyecek. Naleden doğma, naleden doğma, naleden doğma İbrahim'i, naleden doğma İbrahim'i, Kezban'dan doğma, Kezban'dan doğma Keniz'i bağlıyorum. İbrahim'le ölene kadar birleşsinler. Keniz asla İbrahim'le, İbrahim de Keniz'den asla hiçbir zaman ayrılmasın. Hiçbir zaman ayrılmasın. Bugünden itibaren yuvaları olsun, çoluk çocukları olsun, mutluluklarına kimse engel olmasın. Kimse bunların yuvasını bozamasın. Bugünden itibaren huzurları bozulmasın. Asla ve asla ayrılmasınlar. Bugünden itibaren asla ve asla ayrılmasınlar. Bugünden itibaren asla ve asla Naleden doğma, naleden doğma İbrahim, naleden doğma İbrahim asla ve asla kızımız Keniz'i bırakmasın. Kızımız Keniz'i asla bırakamasın. Asla başkasına gitmesin.
Birleşsinler. Ölene kadar bunlar bir araya gelsinler, birleşsinler. Huzur, mutlu yuvaları olsun. Bugünden itibaren huzurlu, mutlu yuvaları olsun. Huzurlu, mutlu yuvaları olsun. Huzurlu, mutlu yuvaları olsun. Ateş varlıklarını yardıma çağırıyorum. Ateş varlıklarını yardıma çağırıyorum. Ateş varlıklarını yardıma çağırıyorum. Ateş varlıklarını yardıma, ateş varlıklarını yardıma çağırıyorum. Ateş varlıklarını yardıma çağırıyorum. Nasıl ki bu bal mumları benim iznimle, benim tılsımlarımla bir araya geldi, bağlandıysa o şekilde de kızımız, oğlumuz bir araya gelsin, evlensin, mutlu yuva sahibi olsun. Nasıl ki ihanet ederek bıraktı gitti, ellerini bıraktı. O şekilde de ellerini ayaklarına sarılsın, pişman olsun, pişman olsun, pişman olsun, pişman olsun, pişman olsun. Asla ve asla ihanet edemezsin. Bugünden itibaren sen aileden İbrahim, Kezbandan doğma kenize bağlan. Asla ve asla başkasına yar olma. Ben bunları ömür boyu bu şekilde bir yerde evlenmek şartıyla bir yerde bağlıyorum. Bana verilen izinle bağlıyorum. Bir yerde kalsınlar ölene kadar. Asla kimse bunları ayıramasın. Asla ve asla ayıramasınlar. Asla ve asla ayıramasınlar. Kimse bunları ayıramasın. Kimse bunları ayıramasın. Kimse bunları ayıramasın. Amin, amin, amin. Ölene kadar bağlama, huzur, mutluluk, evlilik. Evliliklerinde her zaman, her daim beraber karı koca olup mutlu olmak niyetiyle. Niyet hiçbir evli boşanmasın. Hiçbir boşanan gözü yaşlı kalmasın. Hiçbir çocuk öksüz kalmasın niyet ediyorum. Herkes yarına kavuşsun. Herkes yaptığı kötülüklerin hesabını versin. Yapılan kötülükler birbirine birdenbire hepsine geri gitsin. Hepsine geri gitsin. İnşallah, inşallah, inşallah. Siz de dualarınızı eksik etmeyin. Sizin dualarınıza ihtiyacım var canlarım. Bu çocuk, bu kızı aldatmış, ırsına geçmiş, bırakmış ve ben de mecburen çok kuvvetli uygulamalardan biri olan at gibi gidip köpek gibi geri gelmek uygulamasını yaptım. İnşallah tez vakitte size haber vereceğim. Size müjde ve bunu kurban bile keserim. Yeter ki bunlar kavuşsun.